İşlem sonrası fuye punchlarımızı koyabiliriz. Yine bu şekilde. İşlemde kullandığımız tüm pensetlerimizi koyabiliriz. Başlattığımızda üç dakika içerisinde steril olacak ve gönül rahatlığıyla kullanabileceğiz.
Hello, the disinfection process starts.
Yine aynı şekilde diğer tüm saç ekim malzemelerimizi de gönül rahatlığıyla koyabiliriz. Başlatıp üç dakika sonra steril olarak
Hello, the disinfection process starts.
alıp kullanabiliriz. Bunu yanımızda taşıyabiliriz. İşlem masamızın kenarında durabilir. Saç ekim oda, odalarımızda durabilir. Çantamızda taşıyabiliriz. İstediğimiz yere rahatlıkla götürebiliriz. Sadece bu kadar mı? Hayır. Bunun yanında dilersek cep telefonumuz, özellikle koronavirüs e, gündem maddemiz son günlerde. Cep telefonumuz, saatimiz, hatta yurt dışından gelen hastalardan aldığımız döviz, Türk lirası gibi ödeme yöntemlerini de içerisine koyarak gönül rahatlığıyla